Hepinize merhaba, ben oyun yazarı. Bugün tekrardan bir Clash Royale bölüm videosuyla daha hepinize hepinizin karşısına merhaba diyorum. Arkadaşlar en son biz bu durumdaydık. Yani du altmış kupada kalmıştık en son. Bölüm birde işte işte böyle gerçek oyuncular falan gelmiyordu. Böyle oyunculara karşı oynamıyorduk. Şimdi daha daha böyle iyi oyuncular karşımıza çıkmaya başladı. Böyle yani durum destemiz böyle bu arada. Hemen göstereyim size. Bu arada günlük beleş verilen bir şey var mı diye bakayım dedim. Arkadaşlar varmış Clash. E, mini P K varmış. altı tane alalım hemen. Bir tane minyon vermiş, onu da alalım. Alalım alalım alalım. Babalar şimdi biz bunu bunları bir yükseltelim. Mini P K arkadaşlar, mini P K yükseltmesem herhalde siz beni linçlersiniz diye düşünüyorum. Neyse e, hemencik o zaman ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Roçki. Roçki, bakalım senin ne tür stratejik bir oyun zekan var. Hemen başladık arkadaşlar. Geriden de o sen iyisin ama. Ya şöyle diktim arkadaşlar. Ya arkadaş yani gerçek rakipler geliyor ama yani şöyle diyeyim, adı sadece gerçek, yani tam olarak böyle gerçek oyuncu değiller. O yüzden rahat rahat galibiyetimizi alıyoruz. Bir daha bölüm, bölümümüzün ilk maçından. Ya lan P K geriye gitmeyelim, mis gibi olacaktı. Aslanım. Ya neyse arkadaşlar, aldık yani. Saldım artık şu anda. Ve ilk galibiyetimizi alıyoruz. Roçki. Neyse hemen geçelim şöyle. Ee, o doksan bir kupa olduk arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben elmasımı bir biriktireceğim baya baya. Baya baya biriktirdikten sonra şunları ya da şunlardan birini açmayı sizlerle beraber düşünüyorum. O yüzden elmasımı bekleteceğim, bekleteceğim. O yüzden, o yüzden şey elmasımı harcamadım. Şimdi diğer maça geçelim. Arkadaşlar nedense ki ben bugün çok hızlı konuşuyorum. Harbiden yani dünyadaki en hızlı konuşan insanım ben şu anda herhalde. Ne alaka? Al. Ben de sana yaparım lan. Al lan. Baksana rengi daha fazla verdi. Ya neyse arkadaşlar biz oyunumuza dönelim. on ol, bir on ol atacağım. O sana ben seni şuraya çekmem gerekiyor.
Neyse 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 neyse. Şuradan da bir tane dev göndeririz arkadaşlar. O Pekka o kuleyi aldı. Ondan eminim. Şöyle bir şey yapar. Lan dev ne yaptı? Silahşörü şey yaptım ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Dev bildiğiniz silahşörü götürdü ya. Yani harbiden de anlaşılacak bir şey. Neyse. Alev topumuzu atalım. Saldım şu anda ve ikinci maçımızın galibiyetini de alıyoruz. Ya arkadaşlar, em, hızlıca bu maçları oynamamız gerekiyor. Çünkü, em, iyi rakip gelmez yani. Şu anda gördüğünüz gibi adam durduk yere bana alev top falan atıyor. O yüzden bizim baya baya bir kasmamız gerekiyor bu bölüm. Ee, yüz yirmi bir kupa Bobo gelmiş. Bobo. Yok tövbe. Neyse arkadaşlar bir şey yok ama kalsın. Sen oradakileri alsana. Oo, silahşörümü kesti. Oğlum bunun bedeli ağır olacak lan. Ciddiyim bu arada, çok ağır olacak. Ye lan şunu. Amına kodum. Sen şunu bir ye hele. O, o kuleye de aldık. Ana kuleyi. Ana kuleyi alamadık. Sen bir gel hele. Sen gel gel. Aslanım sen. O baba iyi gel la. Ya devi gönderim arkadaşlar. Ya ben niye bu kadar fazla düşünüyorum nedense ki. Adam zaten oynamayı bilmiyor. yüz yirmi bir kupa anasını satayım. Ben de gelmiş orada mal gibi düşünüyorum anasını. Şöyle yapsam böyle yapsam mı? Arkadaşlar bundan sonraki taktiğimiz belli. Dizeceğim full her boku atacağım anasını satayım var ya, hepsini atacağım. Ciddiyim bu arada, hepsini atacağım. Mal gibi düşünüyorum ya. Bu arada sizden de özür dilerim. Oo, altın sandık. iki yüz altmış altı altın. Goblinler iki tane. Mızraklı goblin. Goblin kafesi. Yeni kart ve alev topu. Hay senin kalıbını. Arkadaşlar ben burada, e, buna vereceğim. Goblin kule, e, kulübesine. Çünkü Goblin kulübesi çok işe yarıyor bu arada. Yani sizin kupanız İsterse yani dört bin kupada falan onun gene de bu Goblin kulübesi gene işe yarar. O yüzden Goblin kulübesi şimdi desem alacağım. Ee, geç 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 geç. Ya arkadaşlar bu bölüm sanki çok sağlam gelişeceğiz gibi. Ya ben şunları hızlı tık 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 yaparsam çok güzel olur. Şöyle şöyle. Kule prensini yükseltelim ki kulemizin canı yükselsin. Lan var ya okçuları yükselttik ha bu arada, şaka maka da. Tamam şimdi. Ya ben bu Goblin kulübesinin neyin yerine koysam ki? Arkadaşlar ben hmm, şeyin bunun yerine koyacağım ya bu arada alev topu. Zaten bir işe yaradı yok. İyi ya, böyle çok sağlam olduk. Neyse hemen üçüncü maçımıza geçelim. Nando, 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 Nando. Ben de Fernando, Fernando. Evet, Muslera'ya gitti aklım. Neyse hemen arkaya Goblin Kulübesi'ni diktik. Ya arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Hiç uğraşasım yok ya. Zaten bizim taktiğimiz de buydu aslında. Ben niye şey yaptıysam. Ya şövalye sen ne dedi? O arkadaşlar goblinleri görüyor musunuz? Goblin ordusu. Oha. Arkadaşlar şövalye iki saniyede kestik. dört levellik şövalye. Arkadaşlar. Goblinlere bakın arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar goblinlerimizin goblinler nasıl çalışıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse <laughs> üçüncü maçımızı da kazandık arkadaşlar. yirmi dokuz kupa aldık ve toplamdaki kupamız yüz yetmiş kupa, pardon yüz seksen kupa olduk arkadaşlar. Hemen dördüncü maçımıza da geçelim arkadaşlar. Seri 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 arkadaşlar. Aslanım benim, Will'im gelmiş, Will'i. Eee Dol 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 dol. Arkadaşlar hemen dizdim dizdim dizdim. Neyse ben saçma bir şey yaptım. Gittim. Arkadaşlar silahşörü e, devin ön, niye önüne attım derseniz bilmiyorum. Ciddiyim vardı, hiçbir fikrim yok. O seni. Ya ben vurdurmayacağım ya Goblin Kulesi'ni, kulübesini. Baya baya bunlar çalışsın diye e, dizeceğim böyle. Arkadaşlar çok sağlam geliyor şu anda. Şu anda baya sağlam geliyor hatta. Hatta şu an ana kuleyi şey o diğer kuleyi alalım. Alalım P K'ya koyacağım. Ve P K'yı P K gidiyor. Easy, easy, easy man. Arkadaşlar e, ve bu maçımızda kazanıyoruz. Willy'e de geçmiş olsun, siktir git diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, iki yüz yedi kupa olduk. E, bakalım üç yüz kupada diyor. Neyse biz devam edelim, devam edelim, devam edelim. Jack, Jack, Jack. Arkadaşlar bu arada yakın, ya yakın demeyelim de birkaç ay önce Jake Paul Mike Tyson maçı oldu. Boks maçı. O maç hakkında neler düşünüyorsunuz? Bence yani Mike Tyson altmış yaşında. Jake Paul yani yenilmesi çok normal. Jake Paul ise bir de genç yani bayağı da genç olduğundan dolayı e, yen, yenildi yani Mike Tyson Jake Paul'a. Ondan dolayı linçliyorlar adam boş yere. Ya ben bence gerek yok yani, koskoca e, Mike Tyson sonuçta yani. Bir de yaşlı hali yani. Genç hali olsa arkadaşlar düşünün yani on beş yaşında olsa Mike Tyson Jake Paul'u var ya, darma duman hadi arkadaşlar. Siz demek istediğimi anladınız zaten. Neyse biz oyunumuza tekrardan dönelim. Biraz e, Mike Tyson maçı hakkında konuşmak istedim. Neyse. Şimdi böyle devam edelim arkadaşlar. E, maç derseniz nasıl gidiyor derseniz alacağız gibi ya sanki. İnşallah alır, alırız yani. Arkadaşlar P K'nın hızını görüyor musunuz? Yani var ya illa vuracak. Var ya onu kimse durduramaz ya. Ciddiyim, o P K'yı var ya kimse durduramaz. İlla bir tane vuracak yani arkadaşlar. Ee, neyse oyun yazarı otuz kupada ekliyor kendine. Ve kaç kupamız oldu? iki yüz kırk kupa. Son e, iki maçımız kaldı galiba yeni arena ulaşmak için. Neyse hemen devam edelim. Ee, şöyle şunu koyacağım, koyacağım, koyacağım. Aa, şu an iksirim doldu. Koydum. Ama sen iyisin bu arada. Sen harbiden iyisin. Oo arkadaşlar. Biz bunu yeneceğiz ya inşallah. O bu da benim taktiği yapıyor. Vay çakal vay. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Biraz iksirimin dolmasını bekleyeceğim. Ciddiyim bu adı yani iksirin dolmasını beklemek zorundayım. Yoksa o vuracak arkadaşlar yani kusura bakmayın mecburen vuracak o birazcık. Vurdu da aslında şerefsiz. Sen, sen de vur. Oo, sen, sen vurma kral. Sen vurar, sen vurursan yok mu? Boku yedik anasını.
Arkadaşlar şöyle diktik. O sen iyisin ama. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Tersten direkt P K'yı sallayacağım. O sağ taraftan vurabilir. Oo eşek. Mal ne yaptın lan öyle? Arkadaşlar salak alev topunu kullandı. İksiri boşuna gitti eşeğin. O yüzden diğer soldaki kulemizi aldık. O sol kuleyi bayağı bir aldık. Ee, arkadaşlar ben e, izin vereceğim. Şövalye vursun, izin vereceğim ona. O arkadaşlar geriden yığacağım şimdi bayağı bayağı. Geriden benim yığmam gerekiyor. Silahşörü koyarız. Ya kanki sal işte, beni uğraştırma ya. Vallahi var ya, al al. Al senin kendi sağına gittim, Goblin kulübesine koydum ya. Ya görüşmek üzere kardeş Manuel. Arkadaşlar Allah'tan sağlığı, boş boşuna zaman kaybı olacaktı. Hem ben üzülecektim hem de siz üzü-, üzülecektiniz yani. Video uzun olsun ben istemiyorum zaten. Konuşamadım. Neyse devam edelim. Arkadaşlar böyle bir iki yüz altmış yedi kupamız ve altın sandığı. Şimdi açalım. iki yüz kırk yedi altın. Minyon. Okçular. Mızraklı goblin. Ve bir şey çıkmadı. Ananı sikim sen orospu çocuğu. Amına koyayım seni. Arkadaşlar ya gördünüz mü? Koskoca altın sandığına bir yarram vermedi ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Willy. Ya bu bizim karşımıza çıkmamış mıydı ya? William değil mi? O, o başkaydı. O reis başkaydı bu arada. Oy. Şöyle bir şey yapacağım. Goblin kulübesine kadar dikeceğim. Ki oradan Goblin'den çıksın çıksın yığılsın baya baya. O iyi okçuları meşgul ettik. Ben hatta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Direkt ben yığacağım.
Arkadaşlar yani bu kupalardaki adamlar nedense ki hep boş yere, yani hiçbir hiç durduk yere alev topu fırlatıyorlar. Saçma saçma yerlere bir de. Neyse ve e, bu videonun da bu videonun da son maçını kazandık ve yeni arenamıza giriş yaptık ve yeni arenaya ulaşıldı. Sandık hızlandırma. Oo, Valkür kral burada ya. Seni alacağım oğlum. Seni, seni ciddiyim bu arada alacağım. Ee, bakalım başka yap yapabileceğimiz bir şey var mı? Tamam. Bugünkü bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, bugün baya baya yeni arenaya ulaştık. Ee, üç yüz kupa olduk. Baya baya hesabımızı, destelerimizi, e, destedeki karakterlerimizi geliştirdik. dört beş seviye falan yaptık. Neyse bugün böyleydi. Bugünkü bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve size şimdi iyi akşamlar.